Son dönemde artan ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları kiralık konut arayışındakileri zora sokmaya başladı. Ev sahipleri hukuki süreçleri bildikleri için avukatlara ev kiralamaktan kaçınıyorlar. En çok da öğrencileri seçiyorlar. Çünkü öğrenciler kısa süre kalacak ve bir şekilde kirayı ortaklaşa ödeyecekleri için daha fazla talepte bulunabilecekler kira konusunda. Avukat Çağla Gülbulut'a soracağız ev sahiplerinin böyle meslek ve kişi seçme hakkı var mı diye. Ee, Çağla Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Oya Hanım, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. E şimdi biz haliyle merak ediyoruz. Zaten bu olay içinden çıkılmaz bir duruma dönüştü. Bir sarmal halinde ilerliyor. Sürekli sorunlar, sorunlar. E, uzun bir süredir de konuşuyoruz ama e, şimdi yeni bir yöntem karşımıza çıkıyor. Ben gazeteciyim mesela, siz avukatsınız. Biz ev bulamayacak mıyız? Ne olacak?
Şimdi şöyle, ne yazık ki ben de evet dediğiniz gibi bir avukat olarak haberinizde de yansıttınız. Ee, bizlere kiraya vermekten kaçınıyorlar. Çünkü dediğiniz gibi hukuki süreçleri iyi bildiğimiz için aslında bunlara, e, karşı tarafa dezavantaj olması yerine avantajdır. Çünkü her zaman bir iş yaptığınız zaman bilenle çalışmak daha iyidir aslında ve avukatların her zaman güvencesi vardır. Tahsilat konusunda da sorun yaşamazlardı ama, e, başka taraftan bakıyorlar. Şimdi ne yazık ki şöyle bir şey var. Anayasamız gereği herkes, e, belli şartlar dahilinde sözleşme yapmakta özgürdür. Sözleşme yapacağı kişiyi seçmekte özgürdür. Sadece buradaki sınırlar şudur. Sadece ayrımcılık yapamazsınız. Onların da temelleri var. Eğer bu kişinin dili, dini, ırkı, cinsiyeti, medeni hali, servet durumunu temel alarak bir ayrımcılık yaparsanız ancak o zaman işte, e, bu bir suçtur ve başvurabileceğiniz yollar vardır.
Hı hı.
Onlara da geliriz. Ancak ne yazık ki dediğiniz gibi meslek grubu seçerek, e, böyle bir ayrımcılığa tabi kaldığımız zaman kanunen ayrımcılık yasağına girmiyor ve evet maalesef bizleri kayırarak, e, bu şekilde sözleşmeler yapabilirler.
Peki ne yapmamız gerekiyor o zaman böyle bir durumda? Mesela siz bir avukatsınız, yeni bir eve çıkmanız gerekecek e, ve ev sahipleri de sizin gibi bilinçli birisini istemiyorsa siz ne yapacaksınız?
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bir herhangi hukuki süreç işletebilir misiniz?
Hı hı.
Hakkınız var mı?
Hı. Yok, maalesef yok. Çünkü dediğim gibi ancak benim sadece bir bizlerin bir kadın olduğumuz için bir ayrımcılık yaparlarsa ya da benim, e, dinimden dolayı, ırkımdan dolayı, medeni halimden dolayı, biliyorsunuz gündeme sizler de getirdiniz. Mesela bekara ev yok. Bu artık herkesin dilinde bir şey. Bu tarz durumlar dolayı eğer bir ayrımcılığa maruz kalırsak başvurabileceğimiz yollar var. Onlar da ücretsiz olarak kaymakamlıklar nezdinde bulunan, e, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu var.
Hı hı.
Buraya başvurduğumuz zaman ev sahipleri ve Emlakçılar hakkında idari para cezasına hükmedilebiliyor. Bu da bin T L'den on beş bin T L'ye varan para cezası oluyor. Yine aynı şekilde, e, bu ayrımcılık da ortadan kaldırılması talep edildiği için de evi kiralayabiliyoruz. Ancak dediğim gibi meslek seçiminde bu ayrımcılık temelini kabul etmediği için bu kuruma başvuranlar da olmuş, avukatlar bu kuruma da başvurmuşlar.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu anayasamız gereği bir ayrımcılık kabul edilmediğinden ne yazık ki, e, kendimiz sözlü ve şifahi olarak bunu anlatıp, e, halletmemiz gerekecek ne yazık ki.
Peki Çağla Hanım, benim merak ettiğim bir nokta var. Yani biz her geçen gün ev sahipleriyle ilgili yeni bir e, bilgi paylaşıyoruz ya da işte yeni bir oyun diyelim. Bu arada tabii ki her ev sahibini kastetmiyorum. Herkes üzerine alınmasın. Zaten yapanlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Şimdi türlü türlü oyunlarla karşımıza çıkıyor. Yani baktığımız zaman e, ev sahibi e, kiracıya evi kiralarken belli şartlar yok mudur? Yani her ev sahibi kendine göre bir kural yığını mı belirliyor? Bununla ilgili elimizde bir prosedür yok mudur? Kiracının hakları nedir?
Tabii ki. Şimdi şunu çok görüyoruz Oya Hanım. Ee, ev sahipleri öncelikli olarak evi kiralarken bir taahhütname imzalatıyorlar. Özellikle kiracılara, e, bu vesileyle, sizin sorunuz vesileyle söylemiş olalım. O taahhütnameyi imzalarken dikkat etmeleri gereken kurallar var. Bunu imzalamak zorunda değiller.
Hı.
Burada taahhütname imzalarken kira sözleşmesinden e, sonra bir tarihte imzalanması gerekiyor. Ancak ev sahipleri aynı gün imzalatıyorlar ve o, e, boşluk bırakıyorlar o tarihleri ve sonra elle dolduruyorlar.
Hı.
Ne yazık ki Yargıtay'da diyor ki eğer kiracı olarak sen boş bir kağıda imza attıysan bunun sonucuna katlanmak zorundasın diyor. O yüzden kiracılar taahhütname imzalamak zorunda değilsiniz. E, bunları okuyup değerlendirip, e, kararınızı verin. Ev sahipleri böyle bir şey size zorlarsa tabii ki de başvuru yollarınız vardır. Çünkü kimse kimseyi bu şekilde zorlayamaz. Ama o durumda da tabii ki ev sahipleri de o zaman sözleşmeyi yapmayalım diyebiliyorlar maalesef. Yani buradaki problem şu aslında, e, ekonomik olarak problem var. Şimdi zaten devletimiz yüzde yirmi beş yasağını da kaldırdı aslında konutlarda.
Hı.
Ve artık ev sahipleri de birazcık rahatlamıştır diye umuyorum. Çünkü artık, e, tüfe oranında artışlar yapılıyor. Şu anda zaten yeni bir yeri kira verdiğiniz zaman emsale göre kiraya veriyorsunuz. O düşükten verdim, işte üç yıldır oturuyor. O olaylar da artık bizim için şu an için gündeme gelmiyor. O yüzden her iki taraf da anlayışlı olsun.
Hı hı.
Çünkü haberlerinize yansıttığınız artık öyle bir duruma gelmişti ki fiziki şiddete, e, varan olayları biz gördük.
Yani adli vakalara dönüştü artık maalesef olaylar.
Tabii zaten bu yüzden de, e, arabuluculuk da gündeme geldi biliyorsunuz, yeni bir şey.
Hı hı.
O yüzden şu an Türkiye'nin hala dediğiniz gibi gündeminde kiralar, e, her zaman galiba bu arada yine olmaya devam edecek ne yazık ki.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi baktığımız zaman aslında benim ailemden ya da büyüklerimden duyduğum, eskiden genellikle memura, kamu görevlisine vermek isterlerdi. Hatta düzenli maaşı olan kişilere vermek isterlerdi ama şu anda baktığımız zaman öğrenciye vermek istiyorlar ki e, tam tersi bir durum söz konusuydu. Eskiden öğrenciye vermek istemezlerdi. Bunun durumu, bunun nedeni daha doğrusu nedir sizce?
Eee, dediğiniz gibi aslında, eee, memurlar dediğiniz gibi sabit bir geliri olduğu için en kötü ihtimal ödemezse bile yasal yollara başvurduğu zaman onun tahsilatını yapacak inancı var ki doğrudur da aslında. Ama şu anda sürekli, eee, kiralarda, daha doğrusu ekonomiyle alakalı, enflasyonla alakalı sürekli arttığı için her şey, o yüzden diyor ki iki sene öğrenci kalacak çünkü üniversitesi dört seneliktir, beş seneliktir, eee, altı seneliktir, eee, bölümüne göre.
Hı hı. Hı
E, zaten bu kadar en fazla bu kadar sene kalıp çıkacak. O yüzden ben bunu yine kiram arttığı zaman da gene yüksekten kiralayabilirim bakış açısı olabiliyor ne yazık ki. Ya da öğrencilerden, eee, genelde öğrenci ol hepimiz öğrencilikten geçtik. Hani, eee, harçlıklarımız oldu, kendimiz kazanmaya çalıştık. O yüzden şu inanç da oluyor, birkaç kişi birleşip ev kiraladığı için öğrenci evlerinde, e, birkaç kişi olduğu zaman zaten siz bu kirayı üçe dörde böleceksiniz deyip de o yüzden daha da yüksekten, eee, de isteyebilir.
hı.
O yüzden birçok, eee, avantajı oluyor ev sahibine göre ne yazık ki.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Efendim Avukat Çağla Gül Bulut bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Katkılarınız için teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar.